Çocuklar, biliyor musunuz? Bugün Kukuli'nin doğum günü. Bakın, Kukuli'nin maymun arkadaşları gelmiş. Sarı maymun, mavi maymun, Minnie Mouse, Minky, Niloya. Şimdi hep beraber ona çok güzel bir pasta aldım. Pastaya mumlarını takacağız ve Kukuli'yi çağıracağız. Sonra da Kukuli'ye hediyelerini vereceğiz. Hadi gelin bu rengarenk üzerinde şekerler olan pastayı açalım. Bakın ne kadar da güzel. Üzerinde şekerler olan bir pasta. Bayıldım ben. Hadi gelin şimdi üzerine mumları dizelim. Kukuli bugün kaç yaşına giriyor Minki? 5 yaşına giriyor. Oo, Kukuli kocaman bir abi olmuş meğersem. Hadi gelin o zaman pastasına 5 tane mum takalım. Bakın burada bir sürü mumum var. Evet. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 yaşına girdiği için 5 tane mum taktım. Hadi şimdi bu mumları yakalım. Aa, çocuklar, mumları yaktım. Şimdi Kukuli'yi çağıralım. Acaba Kukuli nerede? Kukuli, Kukuli, neredesin Kukuli? Aa, çocuklar, Kukuli nerede? Gideyim bakayım acaba nerede Kukuli? Kukuli, Kukuli, neredesin Kukuli? Aa, yılbaşı ağacına mı çıktın yoksa? Burada yok. Burada mısın acaba? E burada da yok. Kapıların üstüne mi çıktın? E burada da yok çocuklar. Kukuli nerede çocuklar? Allah Allah. Kukuli, Kukuli. Neredesin Kukuli? Ah, Kukuli? Sen ne yapıyorsun burada? Banyo yapıyorum. Ay Kukuli, banyodan hemen çıkman lazım. Sana bir sürprizim var benim. Sürpriz mi? Tamam tamam, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Ay ne çabuk çıktın Kukuli. Tüylerini kurutmuyor musun sen? Hayır hayır, tüylerimi kurutmama gerek yok. Maymunların tüyleri kurutulmaz. Tamam, hadi gel o zaman gözlerini kapatalım. Hazır mısın sürprize? Hazırım. Gel bakalım, gel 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 gel. Şimdi açıyorum yavaşça gözlerini. İyi ki doğdun Kukuli. İyi ki doğdun Kukuli. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Bugün benim doğum günümdü. Unutmadın Unutmamışlar. Canım arkadaşlarım benim. İyi ki doğdun Kukuli. Hadi bir dilek tut da üfle. Tamam. Bir, iki, üç. Aferin Kukuli. Kukuli, sen bugün 5 yaşına girmişsin. Evet, ben artık kocaman bir abi oldum. Aa, çocuklar, Kukuli'ye hediye almadınız mı? Aldık aldık, ona en sevdiği şeyi aldık. Ne aldınız Kukuli'ye? Muz aldık, muz. Muz mu? Vay, bayılırım ben muza. Nerede? Nerede? Aa, Kukuli. Burada bir sürü muz var. Baksana, bütün arkadaşların sana muz almış. Burada bir hafta boyunca yiyebileceğim bir sürü muzun var. Ay, çok teşekkür ederim canım arkadaşlarım. Rica ederiz Kukuli. Ay, bunları hemen evime götürmem lazım. Ay, çok lezzetliler, çok güzel kokuyorlar. Çocuklar, Kukuli'nin doğum günü sürprizini beğendiniz mi? Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.